Babacığım, bugün beni bale kursuna sen götürür müsün?
Götürürüm kızım baleye. Hadi gidelim baleye.
Çok uzakta ama.
Olsun kızım.
Baba, baba, bana böyle rövaşata çekmeyi öğretir misin lütfen?
Geliyorum. Üç. Bravo.
Baba, ben de roşata çekeceğim.
Çek kızım. Çek tabii ki. Annenizi de çağırın. O da rövaşata çeksin.
Ağaç evler çok eğlencelidir.
Baba.
Baba.
Çatıyı da yarın artık, o yetişmedi ama söz. Ne gerek vardı babalar günü diye.
Kahraman babamız.
Babalarımız tüm nazımızı çeken oyun arkadaşlarımız. İyi ki varsınız.